Bugün sizlerle birlikte kaç kaşık istiyorum? Evin hanımı siparişini hazırlayacağız.
Kaç kaşık istiyorum? O ya da on sekiz kaşık olsun. Ya da vazgeçtim, sekiz kaşık olsun.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane <laughs> marker kalemimiz geldi. Bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Koydum. Bir, iki, üç, dört, beş, sekiz, dokuz tane hmm, minik. En çok pembe rengi istemişti. Hmm. Bunda da birazcık pembe var. Bu. Abla kaç tane gelmiş? Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunları koyuyoruz. İki tane um, veriyoruz. Koyduk. İki. Şimdi Squishy'den iki tane veriyorum. Bir. Şunu koyayım. İki. Şimdi mini fan geldi bir tane. Ay. Tek. Son tersi. Matematik. Bunu veriyoruz. Hmm. Mavi boncuk geldi. Bir tane köpekli minişimiz geldi. Durun, pembe. Kitabımız geldi. Ya. Boş gelmiş. Balıklı miniş iki tane geldi. İki. Kapanmayacak.
Ve Polly Pocket geldi. Hmm. Bunu vereceğim. Ah ya da. Tamam. Görüşürüz.